Ömrümün yarısını devletim için Moğolların yanında geçirdim. Tek bir tesellim vardı. O da bir gün obamıza geri dönebilmek. Anamın ve kardeşlerimin yanına dönmekti. Döndüm. Şimdi ise yeni bir ayrılık çıkıp dayandı otağımıza.
Hepimiz devletimiz ve töremiz için yaşadık. Cenk ettik. Can aldık. Can verdik. Devletimizin bekasını her şeyin üzerinde tuttuk. Lakin devletimize olan sevdamız bizi hiçbir vakit zaafa uğratmadı.
Ben ne yaptıysam devletimiz için yaptım Ertuğrul. Obamız için yaptım. Emir Saadettin için değil.
Yusuf'a kardeşlerinin yaptıklarını bana yaptınız ağabey. Köpeğin oyunlarına alet oldunuz. Beni kuyuya attınız. Gayrı dilde söz, yürekte umut kalmamıştır ağabey. Herkes kendi yoluna gidecektir.
Şimdi sana gitme desem, bilirim ki sözümü dinlemeyecek ve yine de gideceksin. Lakin Alpbaşı olarak alplarımı peşine takıp gitmene izin veremem.
Kaderimizin vardığı menzil bu kadarmış ağabey. Gayrı alplerime de, bana da hakkını helal et.
Ertuğrul, sana dediğimi duymaz mısın? Alplarımı alıp gitmene izin vermeyeceğim. Hele ki anamdan kardeşim Dündar'ı koparıp gitmene asla.
Sakın karşıma çıkmayasın.